VR Ortam Geliştirme Yolculuğu. Merhaba herkese öncelikle, ben İbrahim Irgat. BT 310 kodlu Topluma Hizmet Uygulamaları dersi kapsamında Hacettepe Üniversitesi'nin Uzaktan Eğitim Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde dönem boyunca gönüllü olarak görev aldım. Görev aldığım süre boyunca VR ortam geliştirici olarak çalıştım. Bu kapsamda 3 farklı ortam hazırladım. Bunlar sesli VR, sessiz VR, masaüstüydü. Unity oyun motoru üzerinde 2 senedir çalışmaktayım. Fakat ilk defa VR ortamı deneyimleme fırsatı buldum. Bu fırsat beni başlarda heyecanlandırmakla birlikte büyük bir sorumluluk yükledi. Ortamı geliştirirken bireysel ilerlediğim için takıldığım noktalarda karamsarlığa yakalandım. Fakat koordinatör ve yürütücü hocalarımın desteği motivasyonumu olumlu yönde etkiledi. Benim için süreci güzelleştiren kısım alanıma yönelik ve deneyimlemek istediğim bir ortamı ele almamdı. İlk defa VR'da bir ortam geliştiriyordum. Donanımsal ve motivasyon anlamında hocalarımızın desteği, bir şeyleri başarabildiğimi görmek, yapmış olduğumuz çalışmanın üniversite genelinde faydalı bir çalışma olması beni çok gururlandırmıştı. Bu gönüllülük süreci kapsamında seçmiş olduğum alana ait olduğumu tekrardan bana hatırlattı. Kafamda soyut olarak kurguladığım her şeyi somutlaştırmak ve bunu VR ortamında denemek beni çok heyecanlandırdı ve mutlu etti. Bu gönüllülük süreci kapsamında şunun farkına vardım. Bu alanda kendimi geliştirip bu sektörde yer almaktan her zaman mutluluk duyacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.